Sporcu tayfanın mübarek Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte kafada oluşan beslenme planlamam, ağırlık ve kardiyo planlamam nasıl olmalı ve nelere dikkat edilmeli ile alakalıdır. Tek video hepsini anlatıyorum. Şimdiden kaydedip Ramazan'da oruç tutacak mısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Öncelikle kardiyo açısından bakacak olursak kardiyo için en uygun zaman insülin tepkisinin en düşük ve yağ yakım seviyesinin en yüksek olduğu iftar saatinin hemen öncesidir. Kardiyo sonrasında ise iftar saatinden hemen sonra sırasıyla sıvı dengesinin koruyabilmesi açısından ve kan basıncını dengelemek için önce üç yüz mililitre sonra dört yüz mililitre su içilmeli ve imkan var ise bir adet maden suyu tüketilmeli. Bu aşamadan sonra iftar yapılması uygun olacak. İftar uzun süren açlık sonrasından tüketildiğinden dolayı bu aşamada kan basıncını korumak vücudun ödem tutmaması için büyük önem taşımaktadır. Bunlardan birincisi yemekleri çok iyi çiğnemek, ikincisi ise ağır ve sindirimi zor olan gıdalardan uzak durmaktır. Yani hamur, bakliyat ve ağır yağlı yemekler. İftar yemeğinden sonra hafif şekilde hareketli olmak da sindirim açısından çok büyük önem taşımaktadır. Antrenman için en iyi saat ise iftardan bir buçuk iki saat sonrasıdır. İkinci öğünü mümkün ise antrenmandan hemen sonra tüketiniz. Sahur öğünü ise imsaktan en az bir buçuk saat önce tamamlanmalıdır ve kalan bir buçuk saat içerisinde bol bol sıvı tüketilmeli. Sıvıyı sudan yana tercih ediniz. Sahur yaptıktan sonra uyumak yapılacak olan en büyük hatalardan bir tanesidir. Yemeğin hazmı sürecinde hareketli olmak kan basıncının düşmesi yerine korunmasını sağlayarak su tutumunu ve form bozumunu en aza indirecektir. Ayrıca bu şekilde kaslar dehidre olmayacak, su kaybetmeyecek ve kütlelerini de koruyabilecekler. İftardan imsak vaktine kadar olan süreçte kan basıncının dengelenebilmesi için maden suyu iyi bir destekleyicidir. Aynı zamanda sindirimi de hızlandırmaktadır. Bu süreçte kaslar hafif derecede formunu kaybediyor ya da vücudunuz hafif sulanıyor gibi gözükse de Ramazan bittikten sonra kısa sürede çok daha iyi toparlayacaktır. Hani kas kaybedeceğim diye üzülmeyin çünkü kas kaybetmek tamamen farklı bir olaydır ve zor bir olaydır. Ramazan ayı boyunca dikkat etmeniz gereken yılda bir defa olan ve maneviyatı çok yüksek olan bu mübarek ayı en iyi şekilde ibadetinizi eda ederek geçirmek olacaktır. Videoyu bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Herkese boom iyi çalışmalar.